Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela.
Arkadaşlar yeni bölümden herkese merhaba. Bir bölüm uğraştık. altı G B gibi para kastık. Talismanı üçe kadar çıkartabildim. Ama üçten sonra Trina'yla bastım, yandı. Keşke altı G B'ye daha harcayıp bassaydım dedim, moralim çok bozulmuştu. Üzerinde de saçma sapan bir tane Draki vardı. Draki kutusu vardı. Boş Draki çıktı, <laughs> inanmayacaksınız ama bakın. Şans bir yerden geliyor bir yere gidiyor. sekiz yüz elli A B'ye koyduk. Bakalım almak isteyen arkadaşlar varsa sekiz yüz A B'ye kadar vereceğim. En azından A B'miz kalsın. Akademi geliyor. Ee, duruma göre hareket ederiz. Dostlar şöyle üzerimizdeki M S'lere girdik. Bir bakalım üç tane parti M S'miz vardı. Onlara ne çıkacak ne çıkmayacak en sonunda kayıt yapar. Ee, dropları göstereyim. Şu an bir tane silver bar çıktı. Bu arada dagger'ları da dokuza attık, yandı. Yapacak bir şey yok. Geçseydi güzeldi ama ne yapalım, kader artık. Boş Draki var. Draki satılırsa gene bir şeyler yaparız ya. Dostlar <laughs> selam tekrardan. Ee, rahatsızlık, bir gün oyuna giremedik. Aslında girdik de çok fazla video çekemedim sesimden dolayı. Şimdi de şey yaptım. Bir yüz elli emlik şöyle Legend Chest vardı. yüz altmış beşe onu kırdırdık. Bir tane Draki de çıktı. Draki'den de S T R A Draki çıktı. <laughs> Bir bakalım bunun fiyat ederi nedir ne değildir. Delos Weapon Material, bir tane yumurta, bir tane de Dark Mithril Fragment çıktı. İki tane de Akara Middle'dan çıktı. Şimdi şöyle zaten bunlardan biriktirmiştik dostlar. Şöyle Akara Middle'dan on beş tane olduğu zaman bir tane drop Akara Box alabiliyoruz. Akara Box'ın da şey şu anda zaten ortalama, e, dört beş G B'den satılıyor. Bura güzel oldu. Aslında şöyle yirmi M'imizde bir çekelim. Şöyle bir tane de Mithril çıksın. Katlayalım ya. Biz hak ediyoruz. Maalesef. Şimdi şunu dursun. Şöyle beş tane birden çat diye kırdık. Serpent. Bunlar hep artı beş çıktı. Şimdi şöyle bir tutalım.
Daha busumuz var mıydı? Vardı. İki tane daha vardı. Şöyle alalım. Serpent'i bir şöyle artı altıya atalım. Yandı. Black Tortu artı yedi olur mu? Olmadı. Ice Staff geçerse artı yedi olur diyecektim. Sen geçersen sekiz atarız. <laughs> Olmadı. Karımızı buradan Draki'den yapmış olduk ya çok şükür. Ee, şu Egg'i de bir pazara katalım. Çok güzel oldu. Videoya güzel başlamış olduk. Ee, eksiğimiz olan Draki'miz için uğraşıyoruz. Birkaç görüştüğüm arkadaşım var. Onlardan alma durumum var ama şu bizim birazcık daha maliyetimizi aşağı çeker diye düşünüyorum. Neyse bir piyasa araştırması yapalım. Hemen. Ee, zaten şu an savaş var. C Z açılsın. X kasıyorum arkadaşlar. Rep on beş olmamız lazım. X'te görüşürüz. Bomba gibi bir bölümdü arkadaşlar. Güzel bir boss event'a katıldık. Şöyle Eray, e, Hızır, Sercan ve ben bir tane C S düşürdük. Şöyle çarımızda da C S'miz olsun. yedi upgrade S C'miz de var. iki turda C R yaptık. Birkaç böyle üç dört de G B'miz var. Bu arada Draki'mizi de göstermeden edemeyeceğim. Güzel bir Drakim var. Artı bir tane daha S Drakim vardı bankamda sanırsam. Bir bakayım da yanlış bir şey yapmayalım. Evet. Bir de S T R A Drakim var. Bunu da şimdi birazdan satarız. G B'lerimizi alalım dostlar. Ee, hemen, e, arkadaşlarımıza parlamayı yapalım. Arkadaşlar, e, upgrade'imizi yapalım dedik. Albay Zlatan'ın da vurdumlaşmasına katıldık. Bir bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıkarsa inşallah alırız. Drakin'in en azından birkaç kısım parasını çıkartmış oluruz. Serpent'i yediye attık. Geçmedi. Bence Phoenix yedi geçer. Maalesef geçmedi. Şimdi M S'miz var. M S'lerimize gireceğiz. Bir tane parti M S'miz var. Şunlar var. Aslında şunları bir kıralım. Biliyorsunuz boş Draki'yi şunlardan almıştık. Weapon Breaker. Ah be. Kötü oldu bu. Heyecanlanmıştık. Commander beş attı. Bunlar çöp. Şu çok düşük ihtimali sahip. Yani yüzde elli diyor. yüzde yirmi beş. Şundan bir tane kıralım ya. Bunu satamıyormuşuz. Belki iyi bir şey atarsın be. Black Tortu güzel. Şimdi bunu yedi yaparsak sekize atarız arkadaşlar.
yedi yapacağıma emin olduğum için iki tane bu saldım da gerçi. <laughs> Artı altıya geçmeyecek diyecektim. Neyse dostlar, önemli değil. Güzel iki yüz elli M'de ortalama bir şeyimiz oldu. G B getirimiz oldu. G B'miz yoktu. İyi olmuş oldu şöyle. Şu vurdumlaşmadan bir karımıza bakalım. Ne olacak ne bitecek. Kayıt açarım eğer bize çıkarsa. Vallahi bugün şanslı günümüzdeyiz. Albaydan kazandık. İçerik için kardeş. Deter aldık. Bir bakalım Deter'in piyasası nedir? yedi S C var bizim çocuklarda. Almayı düşünüyorum ama şeyim yok. Hani şu an, e, param yok o konuda. E, Deter'i basıp satma kafasındayım. Ya da böyle sıfır da koyabilirim. Bilmiyorum. Duruma göre hareket edeceğim. Çok teşekkür ederim albay. Evet be dostlar, o kadar isyandan sonra bu kadar da şanslı olunmaz ki. Bir boss'tan sadece yüz on beş M gibi bir para kastık. Diğer gerizekalıları da kestik. Bundan sonra kastırmayacağım onlara. Farmcılara benden artık iyi niyet yok. O adamlar bizim takipçimiz olduğunu söylüyorlardı. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bu saatten sonra kimseye iyi niyet göstermeyeceğim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmasınlar. <laughs> Paramız olmasa neyi yaşayalım dostum? Yani sende de para var. <laughs> Bakalım bir G B daha kıtlar mıyız? Alamadık kutuyu. Yani X kasalım dedik. İnsan gibi durak dedik. Ama bak. Heh, geldin vurdun gittin. Aynen. Aynen aynen öldük. Öldük öldük. Heh, öldük. A K G M öldük. Ancak kullanınla. <laughs> Ya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani şu adama yardım edeceğim aklım ucundan geçmezdi yani. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kaz. <laughs> <laughs> Pelerinimizle ilgili ileri geri konuşuyor arkadaş ama haklı yani, pelerinin rengi kötü. Bakalım bir şeyler yapabilirsek pelerini de değiştiririz.
Arkadaşlar şöyle son üç videonun sesi yok. Kusura bakmayın, sistemsel bir hata yaşamışız. Ee, bu da videonun kapanışı olsun. Şu an X'teyiz. Rep on bir, yüzde elliyiz. Ee, bugün muhtemelen geceye bir rep atmış oluruz. İtemimiz satıldığı zaman da talismanımızı rep dört, özür dilerim, dörde basacağım. dört tane de M S var. Eğer eksik kasamazsam M S'ye gireriz. Bakarız bir şeyler çıkar mı ama bu videomuzun sonu. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.